Mücadelesinin sonucunu beklemeye başladık. O maç saat yirmi bir otuzda başlayacak ve o maçın sonucuna göre grubumuzu üçüncü mü yoksa dördüncü mü bitireceğimiz belli olacak. Birinciliği garantilemişti Sırbistan bu maç öncesinde. Amerika Birleşik Devletleri de bugün Tayland'ı mağlup etti ve Amerika Birleşik Devletleri de grubu ikinci sırada bitirmeyi garantiledi. Üçüncü bitirirsek Birleşik Devletler'le, dördüncü bitirirsek yine Sırbistan'la oynayacağız Salı günü çeyrek final maçını. Hemen Özlem Özçelik'e dönmek istiyorum bu bilgilendirmeyi yaptıktan sonra. Özlem, bir buçuk set neredeyse maçta yoktuk. Yani bedenen sahadaydık.
Evet.
Ruhumuz sahada değildi. Sonrasında bir direnç göstermeye çalıştık. Özellikle Derya ve Saliha'yla son set, az önce Boşkoviç söyledi. Konsantrasyonumuzu kaybettik. Biraz oyundan düştük ama sonra geri gelmeyi başardık dedi. Senin maç yorumun nedir? Böyle başlayalım.
Ee, şimdi tabii ki son dünya şampiyonu e, ve çok formda olan bir Sırbistan takımına karşı e, bugün oynadık. E, ama ilk daha maça başlangıçta ben surat ifadelerinden birazcık e, endişe, endişe duydum açıkçası. E, çok böyle bir o enerji, bir o hırsı e, göremedim maç başında ki e, senin de dediğin gibi son bir buçuk set, iki set neredeyse biz hiç oyunda yoktuk. Yani e, ortalarımızla hücum edemedik. Dört numaralara yıkıldı oyun yine. Şu ana kadar bizim konuştuğumuz en büyük sıkıntı neydi milli takımımızda? Dört numara hücumları, dört numara ataklarımız e, etkili değil demiştik.
Evet.
Ama bizim bugün e, dört numara ataklarımız e, şahaneydi, harikaydı. Bizim Derya gibi bir smaçörümüz vardı da biz bugüne dek niye izlemedik? Biz kaç tane maç yaptık? Hazırlık maçları dahil, V N L dahil.
yüzde yetmiş üç ile maçı bitirdi Derya Cebecioğlu.
Yani evet, yani bizim
yüzde yetmiş üç. Boşkoviç yüzde altmış bir ile oynadı mesela.
Bizim Derya gibi bir smaçörümüz var ve e, bugün oynadığı oyunla biz onu gördük. Sahada neler yapabileceğini, aslında biz neler yapabileceğini bilmiyorduk açıkçası. E, bugün e, gerçekten e, her yerde e, Derya ve Saliha'yı e, gördük maç içinde.
Gördük.
Bugün e, tabii ki sakatlık durumu var mı yok mu onu bilmiyorum ama e, Ebrar ve Zehra'da galiba ufak bir sakatlık var. E, onun
Yani sonuçta ikisi de ilk altı başladı aslında ama sonrasında ikinci setle birlikte e, oy, oyunda göremedik bu iki oyuncuyu da.
Evet başladı. Sonradan nüksetmiş olabilir, onu da bilmiyorum ama
Sabah e, Ebrar fizyoterapistimizle e, çalışmış. E, ama koç tercihi mi yoksa sakatlık bir ağrı mı hissetti bu iki oyuncumuz, onu bilmiyoruz şu an itibariyle.
ama eğer çok hani ağrısı varsa o zaman hiç başlamazdı.
Tabii.
Yani eğer başlayabildilerse oyuna demek ki hani e, çok da böyle e, önemli bir sakatlık olmasa gerek diye düşünüyorum. E, bu arada tabii ki Ebrar e, oyundan alındıktan sonra, Guidetti Ebrar'ı oyundan çıkardıktan sonra tekrar oyunu almadı hiç.
Evet.
E, Meryem'le devam etti ama e, Meryem e, biraz e, dinlenmiş top vurduğu için Meryem'in karşısına çok rahat blok yerleşiyor. Bir kere Meryem'in top geçme şansı hiç yok bence. E, Pasör çaprazı olarak.
Bu seviyedeki maçlarda.
Yani bu seviyede kesinlikle ve kesinlikle ki Sırbistan e, en iyi blok yapan takımlardan bir tanesi. Bir de çok daha rahat yerleşince bloğa, e, hücum dublajı da olmayacak şekilde çok sert bloklar yapabiliyor. Şimdi burada Meryem'in tabii ki e, değişimini e, Hande ile yaptı. Tekrar pasör çaprazına Hande'yi çekti.
Evet.
E, Hande ile oynamaya e, başladı Guidetti ama ben bazı değişikliklere de anlam veremiyorum Guidetti. Nerede ne yapacak? İnan kestiremiyorum. Hani e, kim girse oyuna diyorum ki nasıl yani? Hani e, tamam.
Şeyda hazırmış. Gidelim. Gidelim lütfen, sözünü unutma. Hemen e, Lodz'a Atlas Arena'ya dönelim. Şeyda'nın yanında konukları var.
Teşekkür ediyoruz. Mücadelenin ardından Ayçin Akyol'la birlikteyiz. Ayçin, geçmiş olsun. E, maalesef istediğimiz sonucu alamadık. İlk iki sette özellikle e, sahaya ruhumuzu koyamadığımızı gördük. Son sette biraz direnmeye çalıştık ama olmadı. Sence neden?
Yani aslında ben tam katılmıyorum. Bence bugün e, sahada güzel bir e, ruh vardı. Herkes birbiriyle iyi iletişimdeydi ve gerçekten hepimizin çok istediği bir maçtı. Ama bence bugün set sonlarını daha iyi oynayan, set sonlarında daha az hata yapan takım kazandı. Tabii ki bu bir son değil. Daha önümüzde uzun bir yol var. E, bu maçtan ders çıkararak hatalarımızdan bakıp onlar, onları telafi etmeye çalışacağız.
Senin de Dünya Şampiyonası'ndaki en fazla süre olduğun karşılaşmanın oldu. Özellikle üçüncü setin son bölümlerinde bloklarla etkili oldun. Kendi performansın için neler söylersin?
Yani e, elimden gelen bütün katkıyı takıma vermeye çalıştım. E, umarım iyi bir katkım, iyi bir faydam olmuştur.
Çok teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun. Söz yeniden sizde.
Evet, Ayçin Akyol'un görüşlerini aldık sevgili seyirciler. Ee, evet, değişiklikleri konuşuyordun. Dün de çok konuşuldu. Giovanni Guidetti'nin değişiklikleri, Amerika Birleşik Devletleri mücadelesi sonrasında da ben çok fazla telefon aldım. E, voleybol dünyasından özellikle Hande'nin iyi başladığı, hücumda iyi başladığı bir mücadelede kenara alınıp uzun süre kenarda tutulması çok eleştirildi.
E, şimdi hadi unutuyor e, diye düşünüyorum bazen. Çünkü e, hakikaten hani e, içerideki oyuna baktığında ihtiyaç var. Değişime ihtiyaç var. Yani bu açıkça belli oluyor.
Evet.
E, ama e, değişim olmuyor ya da e, yanlış oyuncu değişiklikleri oluyor. Bugün de Derya'yı çıkardı, ilkini soktu. Yani Derya'nın çok iyi gittiği, e, çok da hata yapmadığı e, bir maç.
Şimdi orayı anlatayım sana. Belki gözden kaçmıştır. Üçüncü sette mesela Elif Şahin'e kızdı. Derya dedi yüzde yetmiş beşli oynuyor ama ikinci sette bir sayısı var dedi. Ama ikinci setin çoğunda kenarda tuttu <laughs> Derya'yı.
Evet.
Giovanni Guidetti yani kenarda olduğunu mu unuttu acaba Derya'nın?
Yani şimdi tamam unutmuş olabilir ama e, bench'te bir sürü koçlarımız var. Hani onların da hatırlatması gerekebilir. E, zaman zaman hani e, maç stresinden unutabilir koçlar. Bu gayet normal. Ama e, kenardaki koçlar niye var? E, bir şeyleri hatırlatmak için.
Tekrar gidelim Atlas Arena'ya.
Yani
Teşekkürler. Derya Cebecioğlu ile birlikteyiz. Derya, geçmiş olsun. E, oyun olarak istediğimiz performans sahaya yansıtamadık bugün. Sizin için nasıl geçti karşılaşma?
Ee, bugün sahada tam kadro değildik aslında. Birkaç oyuncumuzun sakatlıkları vardı. O yüzden biraz üzgünüz bu konudan dolayı. Ama onun haricinde bence bugün herkes sahada savaşmaya çalıştı. İkinci set haricinde bence kötü oynadığını düşünmüyorum. Çünkü setler de yakındı yani. Kazanabileceğimiz setler de vardı. Belki maçı bile kazanabilirdik. Kaybettiğimiz için çok üzgünüz. Aa, bu kadar.
Derya, bugün sahanın her yerindeydin. Hem hücumda hem savunmada çok etkili bir performans gösterdin. Kendini sahada nasıl hissettin?
Yani çok şans bulmuyorum. Şans bulduğumda elimden gelenin fazlasını yapmak istiyorum. Ee, bugün çok iyi oynamış olmam aslında bir şey değiştirmedi. Keşke sonuç farklı olsaydı. Ben farklı oynasaydım. Ama olsun. Yine mutluyum. Üç gün sonra tekrardan karşılaşacağız onlarla. Ee, o maç için çok daha hırslıyız. Hırslıyım da.
Çok teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun. Derya Cebecioğlu'nun görüşlerini aldık. Söz yeniden sizde.
Evet, Derya Cebecioğlu şimdiden rakibimizi açıkladı ama henüz net değil tabii.
Tabii daha Almanya-Polonya maçı var.
Rakibimiz Amerika Birleşik Devletleri de olabilir.
yirmi bir otuzda. Evet.
Ee, ama gerçekten mükemmel bir maç oynadı. Derya, hakkını teslim edelim. Müthiş bir performans.
Kesinlikle. Saliha ve Derya bugün gerçekten e, sahanın her yerinde varlardı. Ellerinden gelen her şeyi yapmaya çalıştılar.
Sırtladılar takımımızı.
E, sırtladılar. E, tabii ki burada e, hata olacak, olmayacak değil. Sırbistan dünyanın en iyi takımına karşı oynuyoruz. E, manşet aldıkları zaman e, gerçekten ortaları çok iyi ki bugün Aleksic e, harikalar yarattı. Yani hem blokta hem e, hücumda. Boşkoviç zaten hani baktığında e, hiç olmayacak topları öldürebilecek e, tekniğe ve kapasiteye sahip bir e, oyuncu. E, tabii ki Mihailovic'in form grafiğinin yükselmesi, Buşa'nın keza öyle. E, yani herkes işini iyi yapıyor ve çabuk oynadıkları zaman gerçekten blokta yetişmekte e, zorlanabiliyoruz ki bugün de az blok sayımız var galiba. E, köşe oyuncularımızın.
üç blok sayı, dört blok sayı.
Evet, yani e, burada tabii ki iyi servis de gerekiyor. İyi servis ki üçüncü sette biz iyi servis de attık. E, iyi evet. Defans yaptık e, ve e, hem orta oyuncularımızla hem ataklarda, e, köşe ataklarında da etkili olduk. Ondan biraz arayı açarak başladık e, sete. E, eğer her sette bu şekilde e, oynamış olsaydık e, belki de e, çok daha farklı sonuçlar elde edebilirdik. Ama e, yine eksik kaldık. Yani bu sefer smaçörlerimiz oyundaydı ama e, diğer oyuncular çok da fazla katkı sağlayamadılar skora.
Eda'ya bakıyorum, dört sayısı var. Ee, Zehra oyunda olduğu süre zarfında iki sayı üretti. Ee, Ayçin Akyol oyuna girdikten sonra onun da üç sayılık bir katkısı vardı. Çok fazla aslında ortayı kullanamadık. Senin de dediğin gibi bizim oyun klasiğimiz
Evet, manşette çok hani e, sıkıntı ki Simge arkada e, bugün bayağı durgundu. Hem manşette olsun hem defansta olsun.
Aylin girdi. İkili libero'ya geçtik.
E, Aylin girdi.
Tüm oyuncularımızı kullandık aslında.
Yani Elif, bu arada Elif'i de söylemek istiyorum. Elif de oyunda olduğu müddetçe hani gerçekten e, daha e, hızlı toplar.
Evet.
Eli çok yukarıda olduğu için e, birazcık daha çabuk köşelere çabuk toplarla kullandı ve hani hem Derya'da hem Saliha'da hem de bloğu kullanma açısından e, iyi paslar, güzel paslar da attı.
Evet. Hı hı.
E, tabii ki e, oyun
Maça başlama psikolojimizi soracağım. Yani yüzlere sıktı. İlk set bitti, bir reaksiyonumuz yok. İkinci set dokuz bir ile başladı. Hiçbir reaksiyon yok. Yani niye böyle başladık sence? Yani kafamızda bu maçı kaybederek mi başladık maçı acaba?
e, ben onu söyleyeceğim. Yani ilk e, maç düdüğü çalcı, çaldığında e, surat ifadelerine baktığımda eyvah dedim. Yani bir e, ya stres, maçı kazanma, kazanmış olma, mutlaka kazanmalıyız hissi ki bu sadece bu maç için geçerli değil ki. Çıktıkları her maçı kazanmak zorundalar. Yani artık bu dünya şampiyonası, her takım kazanmak istiyor. E, zaten bu maçın bu şekilde olacağı belli. E, ve suratlarda tabii ki birazcık böyle bir e, endişe vardı. Açıkçası ilk iki set bunu da e, gösterdiler oyunla. E, dediğim gibi burada Ebrar ve Zehra'nın sakatlıkları var anladığım kadarıyla ama onlar da altı başladı.
İkisi de ilk altı başladı yani.
Hani sakatlıkları varsa o zaman altı başlamayabilirlerdi. E, onu tam bir net öğrenmek gerekiyor. Sakatlıkları var mı yok mu diye ama e, yani tabii ki şimdi rakibimizi bekleyeceğiz ve e, Polonya maçından sonra sıralam, sıralamamızı göreceğiz. E, burada artık çıktığın her maçta sonuna kadar mücadele, bundan sonraki oynayacağımız e, takımlar artık öyle kolay takımlar, rakipler olmayacak.
Evet. Her maç zor maç tabii.
Zor maç. Yani e, bu seviyede oynanan voleybolda hataya asla e, af yok. Yani e, birazcık daha enerjimiz düşüktü bu maçta, onu gördüm ben.
Yani Amerika Birleşik Devletleri de gelse, Sırbistan da gelse zor bir çeyrek final <clears throat> mücadelesi bizi bekliyor olacak ama tabii Amerika Birleşik Devletleri son on yılın belki de en kötü Amerika Birleşik Devletleri.
Kesinlikle. E, İnanılmaz. Yani e, şaşkınım.
Yani onları tercih ederim ben şahsen.
E, ben de tercih ederim. E, çünkü dört numaraları gerçekten hücum edemiyorlar. E, Kelsey'nin de sakatlığı oldu bugünkü maçta.
Evet. Bugün iki sıfırdan döndüler Tayland'a karşı.
Yani döndüler.
Maç sayısı kurtardılar.
E, orta oyuncularla yine e, Okbogu'la e, ve e, diğer Washington'la falan idare etmeye çalıştılar. O kritik yerde yapılan bloklarla maçı kurtardılar. E, tabii ki bu Sara'nın da girdiği e, Wilhite, o da katkısı oldu. E, yani açıkçası söylemek istediğim şey, her takım oynuyor. Bugün şimdi Polonya-Almanya maçını izle.
Gerçekten zor bir maç.
İkisi de son topa kadar mücadele edecek.
Ama Polonya edecek. Polonya'da artık e, birazcık e, forma girmeye başladı. Şimdi maçı, Amerika maçını kazandıktan sonra hepsine bir özgüven geldi ve sahada farklı bir Polonya izliyoruz.
Evet.
İyi, yani üstüne koyarak gidiyorlar ve bugün e, çok agresif bir Polonya olacak Almanya karşısında.
Beni en çok düşündüren işte o maç başındaki yüz ifadeleri. Yani ilk sete hiç giremememiz, ikinci setin yarısına kadar o reaksiyonu veremememiz.
Evet. Belki de neden olabilir? Ee, Ebrar ve Ebrar ve Zehra'nın sakatlığı ciddi boyuttaysa hani orada yani eyvah düşüncesi de olabilir.
Yani röportajda Guidetti küçük dedi ama maçta da ilk altı başladı.
Bu bir
Yani ciddi olsa altı başlatmazdı diye düşünüyorum.
e, sonradan evet so, tabii ki sonradan da oyunu alabilirdi.
Çünkü zaten çeyrek final garanti.
E, almadığına göre belki e, Ebrar'ın hani ciddi olabilir belki.
Hı hı.
Tabii ki hani hani kızlar diyor ya çok uzun bir yolumuz var. Uzun uzun bir yolumuz kalmadı. Artık o uzun yol bitti.
Bitti.
Çok az bir zamanımız var. Onun için bu e, az zamanı en iyi şekilde değerlendirip iyi konsantre olup bundan sonraki kim gelirse gelsin karşımıza bizim enerjimiz her şeyimiz. Sahadaki e, vücut dilimiz, duruşumuz, o hırsımız, yani sahada onu kaybet, asla kaybetmememiz lazım.
Duruşumuz.
O hırs her zaman sahada olacak. O hırs bize ekstra bir enerji veriyor. E, birbirine kenetlenen e, ve böyle e, sahada takım olduğunu gösteren ve mücadele eden bir takım olduğu müddetçe e, bizim karşımızdaki takımlar her zaman e, sıkıntıya girer ve rahatsızlık duyar.
Yani her takımı yenebilecek güçteyiz. Bunu biliyoruz zaten. Yeter ki Özlem Özçelik'in de dediği gibi o hırsı, o mücadele ruhunu sahaya yansıtalım.
Yüzler düşmesin, moraller bozulmasın. Tabii ki bu artık hani yenilmek de var, yenmek de var ama hani moral e, bozmak yok. Şimdi bugün kaybettik, bir maçımız daha var. Belki de o maçı aldıktan sonra çok e, önemli bir maç daha.
Önümüz açılacak. Belki madalya şansımız olacak yani.
Evet, evet yani e, onun için e, her maça çok daha e, hırslı ve enerji, artık sonuna geldik, bitti yani.
Turnuvadaki en önemli maçımızı salı günü oynayacağız.
Evet.
Rakip kim olursa olsun.
Evet.
Çünkü o maçı kazanmak madalya maçına çıkmayı garantilemek anlamına geliyor.
Olsun. Hı hı. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Dolayısıyla o mücadelede varımızı yoğumuzu ortaya koyacağız. Önümüzde iki günümüz var. Hem dinlenme hem kafayı boşaltmak için hem de sakatlıklarımız varsa o sakatlıkları iyileştirmek için iki dolu dolu günümüz var. Çok iyi değerlendirmek zorunda olduğumuz iki günümüz var. Özellikle mental anlamda takımın iyi hazırlanması gerekiyor diye düşünüyorum salı günkü mücadeleye.
Evet, bugünkü maçın mesela Polonya e, Almanya maçının sonucu ne olursa olsun biz iki gün sonra çıkacağımız olan çıkacağımız maça gerçekten e, enerjimizle sahada olmamız gerekiyor.
Tabii. Mesela servis attığımızda Sırbistan da gelse karşımıza ne kadar zorlandıklarını gördük. Servis attığımızda onları oyun sistemleri dışına etmeyi başardık ki Amerika Birleşik Devletleri zaten bugün de gördük.
Evet.
Tayland karşısında çok zorlandılar maçı iki sıfırdan çevirdiler. Maç sayısı çevirmek zorunda kaldı Birleşik Devletler dördüncü sette. Ee, hızlı oyunla onların da e, Bloklarına geçebilir. Çok fazla blokta takılmıştık dün onlara karşı. İki ekibi de aslında yenebilecek potansiyele sahibim, sahibiz ama iyi oynamak zorunda.
Kendi oyunumuz ve enerjimiz. Tamamıyla bizim e, birbirimize kenetlendiğimiz takım oyunu. E, kızlar sahanın içinde birbirlerine kenetlendiği zaman ne kadar e, güzel oyun bir ortaya çıkıyor. Hepimiz görüyoruz ne kadar zevk alıyoruz, ne kadar oyunlarından böyle bir e, gurur duyuyoruz.
Evet.
E, bunu hep yaptılar şu ana kadar. Bundan sonra da aynı şekilde e, o enerjilerini, ruhlarını kaybetmeden sahada olmalarını istiyoruz. Tek isteğimiz bu.
Şimdi tabii Derya'nın bu oyunu Salı günü için bir işaret olur mu sence bencil olur?
Ben de olmalı. Yani e, olduğu kadar kullanmalıyız Derya'yı. Yani bugün gördük sahada Sırbistan'a karşı bir de. Yani hani e, dünyanın e, en iyi takımı, hani hiç mağlubiyet almamış e, dünya şampiyonasında bir takıma karşı yerden çıktı cesurca, e, her topa vurdu, bloğunu da yaptı, servisini de attı.
Her topu vurdu.
Yani elinden gelen her şeyi yaptı. Yani bence hani Derya, Derya'nın bu e, potansiyelini mutlaka kullanmalıyız. Hı hı. Ki biz buna bu, zaman, bu zamana kadar göremedik Derya'yı hiç sahada.
O,
Onun için neler yapabileceğinin e, kapasitesinin ne olduğunu da bilmiyorduk. Ama bugün gerçekten e, onu bize gösterdi ki Saliha korkusuzca ve agresif e, topa, her topa hücum etti. Yani biz böyle smaçları istiyoruz. Belki birazcık daha iyi gelen manşetlerde köşelere biraz daha çabuk top gidilebilir. Çünkü artık e, karşı takımın oyuncuları çok rahat yetişmemeli. Uzunlar, fizikli. E, yetişebildiği her topla zorlanırız, yani geçmekte zorlanırız. Ayrıca blockout'u kullanar, kullanırsak ki çabuk toplarda blockout'u da çok rahat kullanabiliriz. Hı hı. Onun için birazcık daha belki çabuk top olabilir köşelere.
bu dünya şampiyonasında dikkatimi çeken noktalardan biri manşet yüzdemizin düşmesi oldu.
Hı hı.
Mesela özellikle Hande hem sezon içinde Eczacıbaşı Dynavit'te hem de e, milli takımımızda iyi manşet alan isimlerden biriydi. Manşete çok fazla aksadığını görmemiştik ama dünya şampiyonasında ne olduysa en çok aksayan isimlerden biri haline geldi. Bu e, mesela yayın öncesinde Kelsey Robinson'da da bunu görüş, konuşmuştuk.
Aynen, evet konuşmuştuk.
Yani o bisiklete binmek gibidir. Yerleşen bir yetenektir o.
Kesinlikle.
Ama neden oldu? Yani mesela Simge'de de zaman zaman düşüş görüyoruz. Hande'nin de servis karşılamasında zaman zaman düşüş görüyoruz. Diğer dört numaralarımızda bu neden olmuş olabilir sence?
E, şöyle, e, tabii ki artık bu seviyeye gelen takımlar, buraya ta- gelen takımların hepsi çok iyi servis kullanan e, rakipler.
Hı hı.
Yani e, bunun mesela e, iyisi kötüsü yok. Yani servisi herkes çok çok iyi.
Herkes çok iyi servis kullanıyor ya da kullanmaya çalışıyor.
Hem taktik servis hem de iyi servis atıyor. Yani herkes kullanıyor bunu. E, tabii ki burada e, bir manşet hatasında e, modumuzun çabuk düşüp kendimize bir an, e, bir an önce hani e, tekrar maça geri dönüş yapmak için o kendinle alakalı bir şey. Psikolojini hemen değiştirmen lazım. E, tabii ki iyi servisler gelecek. Yani e, bunu e, artık modunu düşürmeden bir sonraki servise çok daha iyi konsantre olarak e, hazırlık, hazırlık. Yani zihinsel hazırlığı çok iyi yapmamız lazım.
Hı. O zihinsel hazırlık deyince mesela hep konuştuğumuz bir konu var.
Servis, e, evet karşılamayı konuşuyoruz ama genelde biz hata yapmaya başladığımızda iki, üç, dört arka arkaya yapıyoruz hataları. İkinci setin başında da yine aynısı oldu mesela.
Evet, geliyor. Evet.
dokuz bir ile sete girdi Sırbistan.
Ya bunu açıkçası
O bizim kültürümüze yerleşti sanki.
benim oynadığım dönemlerden de en çok sorulan soru buydu. Şimdi bir hata yaparsak arkasından iki, üç, dört arka arkaya geliyor. Bunun nedeni ne?
Evet.
Yani bu e, artık senelerdir e, sorulan bir soru ve hala devam ediyor açıkçası.
Cevabını bulsak
E, bu e, bunun bir cevabı yok. Ben bulamadım. E, bir an önce toparlanma, kendini yenileme ve hemen e, yeni topa konsantre olma. Yani bu. Ama e, tabii ki bunu da saha içinde e, bu kadar kapasitesi büyük olan bir maçta yapmak zor. Ama bunu yenmek lazım. Biz iyi, iyi takım, büyük takım olmak istiyorsak, şampiyon olmak istiyorsak, madalya kazanmak istiyorsak biz bu takımlara karşı çıkıp e, oynamamız lazım. Rahat rahat oynamamız lazım. Yani biz e, fake atmamız lazım. Ortaların iyi e, karşı orta oyuncuyu çekip dört numaraları tek blokta bırakmamız lazım. Bizim tıkır tıkır arkadan manşet toplayıp e, defans yapmamız lazım. Hı hı. Yani birazcık daha e, bu uzak doğu voleybolu diyoruz ya, ona biraz da onların voleyboluna e, yaklaşık oynamamız gerekiyor.
mesela e, bize
Çabuk top oynuyor artık. Bu Amerika, İtalya, Brezilya hepsi onlar.
onu soracağım. Oyun hızımızı soracaktım mesela. Voleybol çok hızlandı.
Hı hı.
Erkek voleybolu evet hızlanıyor ama kadın voleybolu da son derece hızlandı. Bugün mesela dörtten çok hızlı hücum yaptık.
Evet.
Çok iyi hücumlar gerçekleştirdik. Oyuncularımızın yüzdelerinin bu denli yüksek olmasının nedenlerinden biri de buydu.
İşte Elif'in attığı paslarda el çok yukarıda olduğu için çok e, çabuk atabiliyor aslında. Evet. Birazcık daha. E, ben aslında bugün de birazcık daha bile hızlı, mesela senin dediğin biraz daha bile hızlı olabilir toplar. E, bütün takımların pas hızı hı hı, atletik.
Çünkü mesela Derya'da o e, fizikalite var. Yani o atletizm var.
Evet, atletik. Yani topu çok iyi kullanabiliyor. Yani vücudunu e, topun gelen şekline göre, yani smaç şekline göre e, kullanabiliyor. Blockout yaptırabiliyor. Saliha da öyle. Yani Saliha da e, bileğini ve vücudunu çok iyi kullanabiliyor.
Aynen.
E, tabii ki burada atılan çabuk toplar, yani karşıda e, bloğun yetişmemesi lazım. O blok arası var ya, o blok arasından artık sayılar oradan alınıyor. Yani o blok arası açık, orayı yakaladığın anda orayı e, kapatacaksın.
Kullanman lazım.
Yani kullanman lazım ya da e, köşe oyuncunun e, ellerini kullanacaksın. Oradan blokoutla e, sayı almaya çalışacaksın. Çünkü gerçekten hızlı bir voleybol oynanıyor. E, buna alışmamız lazım. Bunu çok çalışmamız lazım. E, aslında bu e, bizim işimizi kolaylaştıracak bir şey.
Bugün mesela dünkü değişiklikler zaman zaman eleştirilmişti Giovanni Guidetti'nin. Bugünkü değişiklikleri nasıl buldun? İkinci setin sonunda Santarelli rakibimiz çok oyuncu değiştiriyor. Oyuncu değiştirince de bizim ona göre kendimizi hazırlamamız biraz zaman alıyor. O dokuz birlik fark bu nedenle kapandı demişti. Sen nasıl gördün o değişiklikleri?
Yani amaç o, o mu bilemedim. Hani Guidetti'nin amacı hakikaten karşı takımın, yani Sırbistan takımının oyun e, şeyini azaltmak, birazcık bozmak mı? E, hızını bozmak mı? Yoksa e, Daha önce de yaptı aynı değişiklikleri. Yani e, gidişatı belli zaten. Hani ilk iki sette de aynı değişiklikleri kullandı.
Evet.
E, son sette de aynı değişiklikleri kullandı ama e, yaptığı değişikliklerde bazen diyorum ki nasıl, hani şaşırıyorum. E, Derya'yı mesela bugün dışarıda bıraktı. Hani ilkine devam etti ki hani ilkinin de e, arkada defansa giriyor, e, kullanabiliyor, iyi manşet alıyor, defansta etkili ama file önünde o kadar yüksek ki Sırbistan.
İkinci sette evet.
Yani birazcık daha e, daha yüksek oyuncuların, daha yükselebilen oyuncuların e, atak etmesi gerekiyor, atakta olması gerekiyor. E, burada zaten e, Derya'nın eli sıcak. En skorer, maçın en skoreri. Hani tekrardan bir değişiklik yapıp tekrar içeri alabilirdi Derya'yı. Onu da mesela almadı.
Mesela
Hande'yi e, pasör çaprazında kullandı bugün. E, Hande'nin pasör çaprazı olarak hani oynama şeyi var. Hani daha önce bu e, birkaç kez oynamıştı.
evet.
E, orada sıkıntı e, yaşamaması gerekiyor Hande'nin ama tabii ki oynadığın takım da Sırbistan ve hani şu ana kadar hiç denenmemiş bir şeyi belki maçlarda denenmemiş. Antrenmanlarda belki denemiş olabilir ama maçlarda, bu maçta hani demek biraz riskti açıkçası. O riski de göze aldı e, Guidetti.
Mesela ikinci sette hani ilkin de değiştirmişti ya Derya'yı. İlkin ön tura geldiğinde oyunu almasını bekledim ama almadı yine. Derya yine kenarda kalmaya devam etti.
Evet.
Ta ki set sayısına kadar.
Unutmuş da olabilir belki.
Set sayısı gördü Sırbistan. Orada da fark açıktı zaten. Set sayısında oyuna girdi Derya tekrar. Tabii oradan sonra da <laughs> seti çevirmesi mümkün değil.
Guidetti'nin kenardaki o mimikleri de beni çok böyle şey yapıyor.
Evet.
Yani hani e, bazen yakın çekimde de gösteriyor. Çok düşünceli. Sürekli düşünceli.
Hocaya, hocanın kenardaki tutumu mesela, o ifadeleri, mimikleri ne, ne kadar etkiler oyuncuyu?
Hiç gülerken görmüyorum. E şimdi oyuncu oyundayken e, Guidetti'ye her dakika dönüp bakmayacak. Yani belki Cansu'yla hani e, sürekli ya da Elif'le e, iletişim halinde olabilir ama e, bakan da olabilir.
Hı hı.
Yani oyun içerisinde e, Guidetti'ye bakan olmuyordur diye düşünüyorum.
İlginç noktalardan biri de üçüncü sete baş gelirken kart görmemiz.
O oyun. Evet.
Geç geldiğimiz için kart gördük. Yani oyun konsantrasyonumuzun ne kadar bozuk olduğunu gösteren noktalardan biri de buydu bence.
Evet, biraz e, biraz fazla konuşmuş olabilir e, Guidetti. Bir şeyler.
Ama orada yeterince zamanı var, dakikalarca zamanı var orada.
Evet. Evet. Yani işte e, biraz gülsün, biraz <laughs> hani e, şey yapsın. Hani böyle hep surat, e, asık suratlı ya da bize mi öyle denk geliyor bilmiyorum. Hep böyle kamera gösterdiğinde bir düşünceli, bir işte böyle bir asık surat, sürekli öyle. Belki de öyle denk geliyor. Güldüğü zamanları görmüyor olabilir.
İyi oynadığımızda, açık ara önde olduğumuz maçlarda evet yüzü, yüzü gülüyor da bugün biraz gergindi Giovanni Guidetti. Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Özlem Özçelik, artık bir sonraki mücadelemiz Salı günü sevgili seyirciler, çeyrek final mücadelesi yine Polonya'da olacak takımımız. Bu kez Łódź'dan ayrılacaklar, Gliwice'ye gidecekler. Çeyrek finaldeki rakibimiz bugün oynanacak. Bir saat sonra başlayacak Polonya-Almanya maçının sonucuna göre belli olacak. Set sayısını burada noktalıyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.